Nerelerde daha fazla görülüyor Alzheimer hastalığı? E, dünyanın her tarafında görülüyor aslında. Ee, yaşlanan kişilerin ortalama yaşam süresinin uzadığı bütün ülkelerde Alzheimer hastalığı görülüyor. Afrika'da oranlar çok belli değil çünkü Afrika'da ölüm oranları farklı nedenlerle olduğu için ileri yaşa ulaşan insan sayısında bir azlık var. Bu da Alzheimer hastalığının oralarda düşük oranda görülmesine yol açıyor. Oysa gerçeğin böyle olup olmadığı henüz net değil. Ülkemiz açısından baktığımızda ülkemiz Doğu ve Batı arasındaki bir geçiş noktası, Batı'nın birçok önemli ve faydalı unsurlarını da içeriyor. Örneğin ortalama yaşam süresi gerçekten bu coğrafyada ülkemiz açısından iyi bir durumda. Ee, kadınlara baktığımızda seksen sekiz, erkeklere baktığımızda seksen üç ortalama yaşam süresini oluşturuyor. Geçmişteki durumla kıyaslandığında gelecekte ülkemizi Alzheimer hastası barındıran ilk ülkeler arasında sokabilecek gibi görünüyor. Peki bu hastalıktan korunabilir miyiz? Evet, risk olarak düşündüğümüz birçok faktörü engelleyerek bu hastalıktan korunabiliriz. Sadece genetiğimizi değiştiremeyebiliyoruz ama orta yaşta özellikle yediğimize, içtiğimize, hareketimize, kolesterolümüze, toksik maruziyetlerimize dikkat ederek bir şekilde gelecekte hastalık riskini azaltabiliyoruz.